İnsanların da dijital klonları olacak. Bunun için de nesnelerin birebir özellikleriyle dijital ortama aktarıldıkları dijital ikiz teknolojisi kullanılacak. Dijital ikiz teknolojisi günümüzde belirli altyapısal unsur ve teknolojiler için kullanılıyor.
Teknolojilerin işletim giderlerini minimize etmek, ne zaman arıza yapacaklarını kestirmeye yönelik son derece basit bir takım modellemeler yapılabiliyor dijital ikizlerde.
Günümüzde rüzgar türbinleri üretiminde dijital ikiz teknolojisi kullanılmakta.
Örneğin bir rüzgar türbininin dijital ikizini yapıp simüle ederseniz, daha sonra o rüzgar türbininin ne kadar uzun ömürlü olabileceğini, ne gibi arızalar çıkarabileceğini dijital ikizleri sayesinde görebilirsiniz.
Bir Amerikan oyun firması da insanları dijital olarak klonlamak için kolları sıvadı.
Bilim kurgu filmleri gerçek hayata aktarılıyor. Yapay zeka yüklenen dijital ikizlerimiz tıpkı bizler gibi gülecek, bizler gibi ağlayacak.
Ancak bu düşünüldüğü kadar hızlı bir süreç değil.
Zihinsel ve fiziksel kabiliyetlere sahip bir insan dijital ikizi oluşturulabilmesi için uzun süren bir çalışmaya ihtiyaç var. Zira insandaki bütün verileri aktarmak için dijital ikizlerimizin çok karmaşık bir yapay zekaya sahip olması gerekiyor. O seviyeye ulaştığında ise dijital ikizlerimiz bir insanın yapabileceği duygusal ve düşünsel bütün tepkileri verebilecektir.
Uzmanlar dijital insan ikizi hazırlamanın karmaşık bir algoritmaya sahip olması ve uzun bir süreç gerektirdiği için ilk etapta herkese yapılmasının mümkün olmayacağı görüşünde.
Özellikle belki sıradan kişilerin değil ama kamuya mal olmuş, topluma mal olmuş sanatçıların, siyasetçilerin, sporcuların dijital ikizlerinin yaşaması, o şahıs bu dünyadan göçüp gittikten sonra da dijital ikizinin kalıcı olması için büyük çabalar sarf edileceğini düşünüyorum açıkçası.
Dijital insanın yapay zekasıyla hareket edebileceği varsayımı, bu insanın alacağı kararlarda hukuki olarak sorumlu olup olmaması konusunu da gündeme getirdi.
İnsana özgü yetenekleri olan ileriki aşamalarda teknolojik gelişmelerle beraber insan gibi düşünebilen, insan gibi karar verebilen yapay zekaların mevcut hukuki düzenle hak ve fiil ehliyetine haiz olmaması sebebiyle herhangi bir statüsü bulunmamaktadır.
Amerikalı şirket dijital insan ikizi oluşturma çabalarını 2050'ye kadar tamamlamayı hedefliyor.